Hayret ya. Nerede bereketsiz bir şey var? Nerede aksi bir şey var? Nerede karmaşık bir şey var? Fatih Altaylı orada bitiyor anında ya. Anında bitiyor yani. İlla karmaşa çıkacak yani. Evet, dinliyorum.
Şöyle diyor yazısında. İsyan çıkarmakta son derece haklılar. Çünkü Ekmeleddin İhsanoğlu konusunda haklı çıktılar dedi. Sayın Kılıçdaroğlu'nun zaten koltuğa meraklı biri olmadığını ve istifa etmesi gerektiğini söyledi. Yazısının sonunda da MHP'ye bir şey önermiyorum çünkü onlar çok kızıyorlar. Bu kadar kızgın adamlarla uğraşmamayı öğrendim. Ne yapacaklarını kendileri bilirler.
Bak sıkıyı görünce demek <laughs> ağzını kapamayı biliyor demek ki. Yok. Sayın Kılıçdaroğlu görevine devam etsin. Onun inançlı olması onu rahatsız etmiş olabilir.
Evet.
Nurundan rahatsız olmuştur. Nurundan. Sayın Kılıçdaroğlu son derece efendi, nezih bir insan. CHP'nin de süsü. Gayet efendi, güzel mücadelesine devam ediyor ve edecek. CHP ve MHP'nin yaptığı hareket de en isabetli hareketti. Yani yapabilecekler ama adamın o mübarek insanı öyle çıkacağını tahmin etmediler. Yani tecrübeli, güzel konuşan, isabetli konuşan birisi o çıkacak zannettiler. Tayyip Hocam da tadını çıkara çıkara ve kanırta kanırta adam bütün konuşmalarını kullandı. Ezdi geçti yani.
Sürekli videolarını gösterdi.
Yani bu kadar olur yani. <laughs> Evet.
Hocam Sayın Kılıçdaroğlu Emine Ülker Tarhan'ın başını çektiği grubu eleştirmiş ve CHP'yi bu hastalıktan kurtarmak lazım, taban bu çıkışlardan rahatsız demişti. Ülker Tarhan bu eleştiriye cevaben partinin kurucu ilkelerine, değerlerine vurgu yapmak, Mustafa Kemal'e vurgu yapmak hastalıklı zihniyetin ifadesi ise bu ikrardır ve tam anlamıyla suçüstüdür ifadelerini kullandı.
Bir daha oku baştan.
Sayın Kılıçdaroğlu Emine Ülker Tarhan'ın başını çektiği grubu eleştirmiş ve CHP'yi bu hastalıktan kurtarmak lazım, taban bu çıkışlardan rahatsız demişti. Ülker Tarhan bu eleştiriye cevaben partinin kurucu ilkelerine, değerlerine vurgu yapmak, Mustafa Kemal'e vurgu yapmak hastalıklı zihniyetin ifadesi ise bu ikrardır ve tam anlamıyla suçüstüdür.
Emine Hanım, Emine Ülker Hanım eğer samimi ise Atatürk'e tam bağlansın ve Atatürk'ün dediklerini tam yapsın. Atatürk peygambere hayrandı. Allah'a aşkla bağlıydı. Camide hutbe okuyordu. Namazını kılıyordu. Anadolu'da on binlerce Kur'an dağıttı. İttihat-ı İslam'ın oluşmasını önemli bir ülke olarak sonrasında gelecek gençliğe bir tavsiye olarak bildirdi.
Türk İslam Birliği'ni savundu. Bunun zeminini hazırladı. Bütün Türk alemi birleşsin dedi. Bütün İslam alemi birleşsin. Türkiye öncü olsun dedi. Emine Ülke Hanım bu sözleri söylesin. Ben onun peşinden geleceğim.